Sena et. Gir güreşe, çevir rakibini şaşkına.
Bulunmaz güreşte dünyada Türklerin eşi. Yaşayan destanı.
E, Hasbahçe olarak e, nitelendirdiğimiz alan içerisinde pek çok arkeolojik veriyi de barındırıyor. E, içerisinde yine köşklerin olduğunu biliyoruz. Bunların e, av köşkü ayakta, diğerlerinin de kazısı yapıldığı zaman e, kesinlikle temel izlerine ulaşılacaktır. Hasbahçe doğal bir orman alanı değil, e, saraya bağlı inşa edilerek oluşturulmuş bir orman sahası. Padişahların da yoğun olarak kullandığı, hem av için hem dinlenme için kullandıkları, içerisinde endemik bitkileri olan, aromatik bitkileri olan bir alan. E, Kırkpınar Yağlı Güreşleri düşünüldüğü zaman bizim kültürümüzün çok önemli bir parçası. E, hak ettiği değerdeki stadyum burası olmaması gerekir. O alan sit alanı olduğu için oraya yeniden bir inşa da söz konusu olamayacağından Kırkpınar güreşlerine yakışır vaziyette başka bir alana yılın üç yüz altmış beş günü kullanılabilecek, içerisinde geniş spor tesislerinin bulunduğu, belki hatta uluslararası bir okulu da, spor okulunu da barındıran daha modern, daha güzel, dediğim gibi Kırkpınar güreşlerine yakışır tarzda bir e, stadyum başka bir alana inşa edilmesi gerekir. Hemen yakınında İftar Köşkü ve Bostancı Ocağı Kasrı var. Bu ikisinin temellerine ulaşılabilir ama onlar biraz daha ön kısımda yer alıyorlar. Sonuçta yapacağımız kazılara göre şekillenecektir.
Aslında biz bu e, Kırkpınar, yani Hasbahçe'nin üzerinde yer alan Kırkpınar güreşlerinin yapıldığı alanın e, o bölgeden kaldırılıp başka bir noktaya taşınmasını oldukça uzun zamandır dile getiriyoruz kazı ekibi olarak. Lakin çoğu zaman e, çok hızlı cevaplar bulmak mümkün olmuyordu buna. E, zira Kırkpınar az önce hocanın da ifade ettiği gibi fevkalade önemli bir kültürel unsur. Aynı Edirne Yeni Sarayı gibi. Ama şunu unutmamak gerekir. Kırkpınar, bunun altını özellikle çizmek isterim, UNESCO tarafından da somut olmayan kültür mirası listesine alındı. Aslında Kırkpınar bir kavramsal oluş halidir. Yani fiziksel alan üzerinden onu tanımlamanın e, mümkünatı yok aslında. Yani pehlivanlık, tırnak içinde pehlivanlık kavramının korunması, böyle sarılıp sarmalanması esastır. Dolayısıyla bugün Hasbahçe'de yapılıyor olması aslında Cumhuriyet'in ilk yıllarında Kırkpınar alanının, tarihte sözü edilen Kırkpınar alanının sınır dışında kalmasıyla ilintili bir hadise. Herkesin malum olduğu üzere. E, az önce söylediğim gerekçeyle, yani somut olmayan bir kültür mirası olması nedeniyle Edirne Yeni Sarayı'na e, olası zararlarından arındırmak e, akli olacaktır. Biz bunu uzun zamandır kendi meslek çerçevemiz içerisinde, kendi bakış açımızda dile getiriyoruz. Bu arada az önce altından ne çıkar sorusu, bunun altını özellikle çizmek lazım. E, alanda aslında az önce hocanın sunumunda da yaklaşık sekiz dokuz tane e, köşk ve kasırdan söz edildi bölgede varlığından. Biz e, bu köşk ve kasrın da lokasyonlarını e, büyük ölçüde yerlerini biliyoruz belgelerden. Ama Hasbahçe ile ilgili şu gerçeği unutmamak gerekir. Hasbahçe bir yap-, doğal, tırnak içinde doğal ama o doğallığın inşa edildiğini, aslında bir yapılı çevre olduğunu, e, sarayın saraya ait, padişaha ait bir bahçe olarak tasarlandığı gerçeğini unutmamak gerekir. Dolayısıyla onun altından hiçbir arkeolojik varlık çıkmasa dahi kavramsal olarak o ada saraya dahil edilmiş bir yapılı çevre olduğunu, bu anlamda da sarayı bütünleyen bir unsur olduğunu unutmamak gerekir.
Tunca Nehri e, bugünkü kazı alanını ikiye bölüyor. Tunca Nehri'nin akış yönünde sağ tarafında sarayla ilgili kazılar devam ediyor. Ancak ada içerisinde bugün Tavuk Ormanı'nın da bulunduğu ve Hasbahçe'nin de bulunduğu alanda şu anda herhangi bir çalışma yok. Buna en önemli engel de bugün Kırkpınar Er Meydanı olarak bilinen stadyumun burada bulunması. Buradaki stadyumun kaldırılması meselesi sadece bugünün gündemi değil. Geçmişte de e, sosyal medyada ve gündemde tartışıldı. Bunların üzerine akademisyenler de muhtelif görüşlerini sundular. E, kamuoyundan karşı olanlar da var, taraf olanlar da var ama tabii meseleye bilimsel yönden e, baktığımızda bu alanın bir defa koruma altına alınması lazım. Nasıl bugün sarayla ilgili bölge koruma altına alınmışsa Tavuk Ormanı ve Hasbahçe'nin bulunduğu bölgede koruma altına alınması lazım.